Arkadaşlar bugün de Walk Master diye bir tane oyun yükledim. Oyunu oynuyoruz. Girdiğimiz gibi ölmeyelim. Çok zor. 30. leveldeyim. 20. leveldeymişim. 20. leveldeyim. Walk Master diye. Siz de yükleyin. Çok eğlenceli oyun. Ama birazcık zor <laughs> 20. bölümü. Bana göre. Şurayı yapabilirsek. Arkadaşlar bekliyoruz. Aa, uçuyoruz. Sıfır bacak açtı adam. Arkadaşlar. <clears throat> Tamam. Patlıcanlara <laughs> biniyoruz. Patlıcan kutularına. Aa, patlıcan kutuları. Tamam. Burada benim iki tane daha adamım var. Ben bu adamları satın... <gasps> Öldüm, burada öldüm. Tam sonunda öldüm ya. Arkadaşlar reklam giriyor. Çok gıcık. Hamburger çekti şimdi can.
O zaman yemek sepetine girin.
Of, yesim geldi. Neyse.
Yemek sepetiyle.
Arkadaşlar reklam da bir bitmedi. Sinirim bozuldu. Video çekiyoruz reklam. Evet, patlıcan. <laughs> Patlıcanlara biniyoruz. Hadi. Aha, bitirdik. Ben satın aldım vallahi bunları. İlk önce keçiyi veriyor. Şu soldaki keçiyi veriyor. Bu keçi işte. Bu alttaki keçi. Walk Master diye bir oyun işte. O başarım kazanma. Hayır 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 hayır. Yok yok, istemiyorum arkadaşlar. Çok çok zor şeyler geliyor. Mesela buradan şapkasını al diyor. Ben hangisini alayım? Bunu mu? Bunu mu? Alayım mı? Yok, almayacağım. 100 liraya bir tane rastgele bir karakter açacağım arkadaşlar. Maymun atıyor. Maymun şey atıyor. Maymun arkadaşlar. Arkadaşlar. Yerinden oynuyor ama. Hile. Ya böyle olmaz oyun. O, yaptım. Arkadaşlar Walk Master'da adamlar kendisi yürüyemiyor. Çok <gasps> saçma diyecekken öldüm. Yok arkadaşlar, çok ölünüyor, çok zor.
Yok arkadaşlar. Olmuyor, olmuyor. Reklam ya. Hemen geçer inşallah. Hemen geçer inşallah ya. Ha geçti lan. Lan neyse. <laughs> Böyle olmaz arkadaşlar. Böyle olmuyor, böyle olmuyor. Böyle olmaz benim. Benim geçmem lazım diyecektim ve geçtim. Yahoo! 22. parkurdayız. Arkadaşlar 24. parkura gelelim. Videoyu kapatacağım. 24. parkur bitirelim. Böyle kapatacağım videoyu. Ama uzun sürebilir. Oh, zıpladım. Sonunda be. Oyun çok stresli. <laughs> Vallahi düşeceğim de stres oluyorum ya. Sinirim bozuluyor. Hayır. Ya şey var diye pirana balıkları var. Yok arkadaşlar ben oynayamıyorum. Bu zaten telefondan zor. Mesela bacağımı koyacağım, koyamıyorum ya. Kontroller zor zaten. Bacakları uzun olduğu için. Yes yaptım be. Konuşurken yaptım. Böyle yaparlar işte. Şimdi bu bizi uçuracak, uçuracak. Uçtuk. Buradan da uçtuk. Yes. Bitiremeyeceğim diyor. Bir an, ha. İki tur, iki tane parkur kaldı. Ya reklamlar kaldırsın mı diyor da paralı ya. O hızlı geçecek işte. Hızlı ya, hızlı ya, hızlı ya, hızlı ya. Aa geçti lan. Lan ben geride kalıyorum. Geçiyor, ben anca geçti diyor. Aa ittir. Neden düşmüyor? Ha, düştü. Düşeceksin tabii ağaç, benim gücümden. Gücümü kaldıramıyorsun. Ya bu parkurda bitsin artık, kapatacağım.
Yok, kapatmayacağım ya. Sinirim bozuldu zaten. Timsah gel timsah. Benim gıcıklığıma mı yapıyorsun? Timsah gözünü kapat. Hadi timsah gitme. Heh. Arkadaşlar sesim çok kötü zaten şu an. Şu an sessiz konuşmak durumundayım. Zorundayım. <laughs> Sessiz konuşmak durumundayım. Oh. Ucunda kaldım. Arkadaşlar çok kasıyor. Ne oldu ya? Grafikleri kötü olabilir. <laughs> Oyun çünkü çok değişik. Arkasında orman falan olduğu için kasıyor ya. Çok kasıyor hem de her adımında. Neden ilk başta kasmıyorsun da sonradan kasmaya başlıyorsun en zor bölümlerinde? Hadi geçeceğim tamam. Geçemiyorum. Oh, geçtim. <sighs> Yok, bu parkuru da bitirelim, geçeceğim. Bu parkur bitsin. Sallıyor ama bu beni. Hayır. Ya şu rakun ne gıcık arkadaşlar ya. Of, artık geçek. Geçti ya, geçti, hadi geç. Oh, geçti hadi. Çok kasıyor arkadaşlar. Ben belki kapatabilirim daha geçmeden. Ben bir deneyeyim de sizle. Arkadaşlar ben hızlıca geçeceğim, durun. Arkadaşlar geçemedim ya. Ne sinir bozucu şu rakun. Rakun yüzünden hiçbir şey yapamıyorum. Rakun olmasa. Ya sallıyor işte, sallama ya. Sallama, senin derdin ne benle ya. Benle ne ya derdin. Neyse arkadaşlar ben durun bir durun bir durun. Heh, 115. Ben şu çarkı çevireyim de bir sonra da kapatayım diyor. Acaba kim çıkacak size şansınıza? Sizin şansınıza flamingo çıktı. Flamingo. Flamingo'nun şansına durun.
Bunu takalım. Bu ücretsiz zaten. İyi arkadaşlar. Bir kere daha yapak, daha başlamadan da söylüyorum. Daha bu güzelmiş. Ama Rakun yine aynı sallayacak. Kapatacağım videoyu ya Rakun. Tek bir Rakun yüzünden videoyu kapatıyorum ya. Tek bir Rakun yüzünden resmen şu an dakikasını bilmiyorum ama kesin bir 15 ya da 10 dakika olmuştur. Yani neyse. Arkadaşlar görüşürüz. Flamingomuzla kapatıyoruz, bir de rakunumuzla. Durun bir rakunun yanına gidelim de video kapattığımızı. Ha gel. Oo rakun. Videoyu kapatıyoruz, hadi görüşürüz. Dur bir kere daha sallan da benim bacağımda. Aha sallanıyorsun, gördük. Çok güzel sallanıyorsun. Hadi. Görüşürüz. Ölerek. Görüşürüz de demiyorum ya. Görüşürüz.